Cenab-ı Erhamürrahim'in bu mübarek Ramazan'da tuttuğumuz oruçlarımızı ve ibadetlerimizi ve dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Ricalen ve nisaen, büyük küçük, bütün kardeşlerimiz ve ehli iman için bu bayramı yümünlü, bereketli eylesin. Bize ve neslimize istikamet ve takva dairesinde yaşamayı ve Müslümanların birlik ve beraberlik içinde bugünkü bütün sıkıntı ve hastalıklardan kurtulmasını, İslamiyet'in, Müslümanların tekrar hakim hale gelmesini nasip eylesin. Amin.